İstanbul'a geldi. 2015-2016 sezonunda daha önce Fenerbahçe'mizi çalıştırmıştı. Sayın Vitor Pereira ilk olarak tabii ki pasaport işlemleri gerçekleştirilecek. Yapmış olduğu açıklamada Fenerbahçe'nin kendisi için bir aşk olduğunu, yarım kalan bir hikayeyi tamamlamak için de buraya geldiğini söylemişti. Öncelikle
And it's an honor for me to be here and to fight for the titles that this club deserves.
Gerçekten buraya geri döndüğüm için çok gururluyum. Bu kulüpte tekrar çalışacak ve savaşacak olmaktan dolayı çok mutluyum. Bu kulübü ve taraftarları her zaman kalbimde tuttum. Kariyerimdeki gerçekten en ateşli taraftar kitlesi diyebilirim. Burada olmak benim için gerçekten bir gurur. Bu kulüp için hak ettiği başarılar için savaşmak için.
The president, because he trusts my work, he trusts our work, and it's an honor to be here.
Şunu söylemek istiyorum ki geçen buradaki olduğum bir önceki dönemde şampiyon olamamıştık ama buraya bu hikayeyi bu yüzden tamamlamaya geldim. İnanıyorum ki birlikte çalışırsak bunu başarabiliriz. Aynı zamanda başkanımıza da teşekkür etmek istiyorum bana ve ekibime güvendiği için, çalışmak için buraya geldik.
To celebrate the title that what we want in the club, what everybody wants.
Daha önce de dediğim gibi gerçekten fantastik bir taraftar kitlesi. Eğer birlikte çalışırsak eminim sezon sonunda bu kulübün istediği şampiyonluğu kutlayabiliriz.
Geçiyorlar. Tabii takımımız 1 Temmuz'da antrenmanlarına başlamıştı ve artık teknik direktörümüz Vitor Pereira'nın ve artık araçlarla havalimanından ayrılacaklar. Bizler de